Kanal üyemiz
Selime için.
Selime için bakıyoruz. Evet canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonuma tıklamayı ihmal etmeyin. Hepinizi buraya ayrıcalıklı fallardan yararlanmaya çağırıyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Ve kanal üyemiz Selime için kahve falı bakıyorum. Bu videoyu sizler de izleyebilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, devamının da gelmesini istiyorsanız siz de kanalıma abone olun. Katıl butonumu tıklayın diyorum ve falıma başlıyorum. Evet, burada bir tane kılıç balığı var. Kocaman ve bu büyük şans, büyük kısmet demek gerçekten de denizden hoplayarak geliyor şansınız. Böyle görünüyor. Bu taraf çok temiz, temiz kalbinin işareti var. Burada da bir yunus balığı var. Gerçekten de denizdeki şansı topluyorsunuz. Kuvvetli bir şekilde dilekleriniz, istekleriniz, her ne dileğiniz varsa hepsi kabul görecek. Burada kaplumbağa var, A harfi var. A harfli birinin evle ilgili bir niyeti gerçek oluyor ve siz de bu A harfli kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Burada duruyorsunuz. Telefonlarınız var. Güzel haberler alıyorsunuz. Güzel şeyler duyacaksınız. Biraz sıkıntınız var fakat bu sıkıntı çıkmaya doğru gitmiş ve bir yaprağa benziyor. Bence sağlık konusunda biraz daha kendinize dikkat etmeniz lazım. Bir yorgunluk belirtisi bu. Baş ağrılarınız olabilir, sırt ağrısı, böyle hafif rahatsızlıklar geçirebilirsiniz. Bu rahatsızlıklara dikkat edin. S ve S harflerinden iki tane ayrı S ve S harfli isimleri olan bayanlardan hem cinslerinizden haber gelecek ve çok mutlu olacaksınız. Güzel şeyler duyacaksınız. Sıkıntınız yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor kenardan. Burada bir yaprak şekli var gerçekten de ve şurada sevinç gözyaşları görüyorum. Bir yoldan gelen birisi var size doğru. Eğer evliyseniz evladınız, evli değilse yeğen, kuzen gibi bir şey olabilir ve çok sevindirici haberlerle geliyor. Dörtlü vakitlerde güzel haberler alacaksınız. Güzel sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Sizin için dua eden bir kadın var. Duasını alıyorsunuz. Bir kuşunuz var. Beklediğiniz haber geliyor ve bir yolculuğa çıkacaksınız. Güzel bir yolculuk görünüyor size. Kısa amaçlı bir tatil de olabilir. Burada üzüntülü gözyaşları sel olup akmış bir timsah var burada. Bir yandan güçlü kuvvetli olacaksınız. Bir yandan da güçlü kuvvetli bir düşmanınız var ardınızda. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve esmer bir kadın olabilir bu. Böyle gözüküyor. İnce uzun yüzlü birisi olabilir. Ama size bir şey yapamayacak. Çünkü önü bağlanmış. Önüne engel konmuş. Birisi ağzını tutmuş, yönlendiriyor. Ama çok şanslı haberleriniz, bir anahtarınız var tam ortada.
Bu sizin istediğiniz bir başarıyı yakalayacağınızı, isteklerinizin siz almaya gitmeden elinize geleceğini gösteriyor. Burada da bir balık figürü var. Güzel bir kısmet, güzel bir şans var. Kendi size gelecek. Güzel şanslar var. Burada da bir kuşunuz var. Uzun zamandır dargın olduğunuz biri varsa barışma yakın gibi gözüküyor. Genç, uzun boylu bir delikanlı gözüküyor burada. Güzel bir insan. Önünde çiçeği var, buketi var. Bir konuşmaya gelecek size. Eğer siz bekarsanız size gelecek, evliyseniz evden birine geliyor ve karşılıklı konuşuyorlar. Güzel bir anlaşma, uyum var. Bir düğün veya nişan söz yapabilirsiniz. Güzel şeyler gözüküyor. Kartınız diyor ki ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli, her şeyi dikkatli düşün. Tutkulu, macera perest, kendinden emin, tez canlı bir insansınız. Böyle görünüyor. Ve burada bir kart daha çektim. Dua et kartı çıktı. Her gün Allah'ın onun güzel isimleri ile en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal. Hayırlı kişi seni bulur, hayırlı iş seni bulur diyoruz. Ve burada duaların önemini vurguluyoruz. Sürekli dua etmelisin. Dediğim gibi Ya Vedüd 20 kere, Ya Kabidu 903 kere, Ya Alimu 150 kere, Ya Müsevviru 336 kere, Ya Camiu 114 kere, Ya Nur 256 kere, Ya Valide 47 kere çekilecekmiş. Öyle diyor bu kart. Umarım çekersiniz. Allah'ın isimlerini bildiğiniz gibi çekin. Dilekleriniz zaten olacak. Dua da alıyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum.